Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda Steam kütüphanemizde yer alan oyunları nasıl yedekleyebiliriz ve yedeklenen bu oyunları tekrar bilgisayarımıza nasıl kuracağız, nasıl yedeği açacağız? Sizlerle birlikte bu konuyu inceliyoruz. Bu aslında Steam kullanıcıları için, yani oyun oynayan bizler için çok önemli bir konu. Bilgisayarımıza format attığımızda oyunları yüklememiz hem zaman açısından hem de internetin meşguliyeti açısından sorun teşkil edebiliyor, sorunu yaratabiliyor. Özellikle bu durum internetin kotalı olduğu zamanlarda gerçekten baş ağrısı yapıyordu. Biz o dönemden geldiğimiz için gerçekten sıkıntı olabiliyordu. Mesela T T Net'in ikiden sonra kota derdi olmuyordu. Biz de saat ikide yatağımızdan kalkıyorduk, yüklemeye bırakıyorduk oyunları. Sabaha kadar, artık öğlene kadar nasıl yükleniyorsa, bir de yavaş olduğunu düşün internetin. Gerçekten saatler alabiliyordu. Neyse ki artık böyle bir durum yok. Herkes istediği gibi özgürce indirme yapabiliyor ancak bazı arkadaşlarımız için yine bu konuyu anlatmış olalım. Zaman hepimiz için değerli. Zamanı kısıtlı olan arkadaşlar veya internetle alakalı yine de derdi olan arkadaşlarımız için şimdi sizlerle birlikte Steam oyunlarını öncelikle yedekleyeceğiz. Sonrasında oluşturduğumuz bu yedekleri tekrardan açacağız bilgisayarımıza. Son işlem olarak da açılan yedekleme üzerinde oyun doğrulaması yapacağız. Bu konu neden önemli? O kısma gelince anlatacağım. Tabii ki bu işlemler öncesinde hard diskimizde yer olması gerekiyor. Buna dikkat edin. Şimdi ufak ufak işlemlerimize geçelim. Öncelikle Steam'e giriş yapıyoruz. Steam'e giriş yaptıktan sonra üst tarafta yer alan menüler arasında kütüphaneyi göreceksiniz. Buradan ana sayfaya gidiyoruz. Buradan herhangi bir oyunun üzerine hangisini yedekleyecekseniz sağ tuş yapıyorsunuz. Özellikler düğmesine tıklıyorsunuz. Bu kısımdan yerel dosyalar, sonrasında oyun dosyalarını yedekle seçeneğini göreceksiniz. Bir buton var. Oyun dosyalarını yedekle diyor. Buna tıklayacağız. Burada bizim şu anda bilgisayarımızda kurulu olan bütün oyunları görebiliyorsunuz. Dilerseniz buradaki bütün oyunları birlikte yedeğini alabilirsiniz. İsterseniz de tek tek hangi oyunları istiyorsanız yandaki tikine tıklayarak oyunları seçip yedeğini alabilirsiniz. Şimdi ben burada Among Us'ın yedeğini alacağım. Çünkü çok az yer kaplıyor. Videoyu da çok uzatmak istemiyorum. O yüzden en az yer kaplayacak olan oyun bu. Şu anda baktığımda iki yüz altmış yedi megabaytlık bir gerekli depolama alanı istiyor benden. Oyunu seçtikten sonra ileri butonuna tıklıyorum. Bu kısımdan benden yedekleme yerini belirtmemi istiyor. Şimdi siz burada isterseniz C klasörünü seçebilirsiniz. Ama ben göz at seçeneğinden farklı bir klasör seçmek istiyorum. Buradan geldim, D sürücümü seçtim. Hemen D sürücümün içerisinde oyun yedekleri isminde bir klasör oluşturuyorum. Tamam diyorum. Sonrasında seçimimi yapıyorum. Bu klasörü seçtikten sonra ileri butonuna tıklıyorum. Burada bana yedek alacağım dosyanın adını belirtmemi istiyor. Zaten direkt olarak oyunun ismi buraya çıktı. Ekstra eklemek istediğim bir şey yok. Bir altındaki seçeneği inceleyecek olursak burada dosya boyutunu belirtmemi istiyor. Yani sıkıştırılacak dosyaların Gereken disk sayısını nasıl belirteceğini soruyor bana. Yani her bir dosyanın C D formatında mı ayrılsın yoksa D V D formatında mı ayrılsın şeklinde. Atıyorum. Şu anda benim Among Us çok az yer kapladığından C D formatı benim için uygundur. Çünkü bir C D altı yüz kırk megabaytlık bir alan kaplıyor. D V D'ye de bakacak olursak dört nokta yedi gigabaytlık bir alan kaplıyor D V D. Buna şöyle bir örnek vereyim ekstra. Mesela P U B G oyununu yedeklemek istiyorsunuz. P U B G oyunu yaklaşık olarak on beş yirmi gigabaytlık bir alan kaplayacak. Sıkıştırma alanının çok fazla olmasını, yani sıkıştırılan dosyaların çok fazla yer kaplamasını, çok fazla sayıda olmasını istemiyorsanız buradan D V D seçeneğini seçmenizde fayda var. Yani buradan yaklaşık olarak üç dört dosyalık bir alan kaplayacak. Ben P U B G'yi indirmek istersem yirmi gigabayt ele alırsak yaklaşık olarak dört veya beş dosyalık bir yer kaplayacak. Dosya gözükecek orada. Diğer türlü ben C D formatını seçersem elliye yakın bir dosya görüntülenecek benim klasörümde. Bunu da istemiyorum. Bu seçeneği de seçtikten sonra zaten şurada da görüntüleniyor. Şu anda iki yüz altmış yedi megabaytlık bir dosya olduğundan bir tane dosya görünecekmiş benim klasörümde. Bunun seçimini de yaptıktan sonra ileri butonuna tıkladım. Şu anda yedekleme işlemi başlatıldı. Buradaki bekleme süreniz sizin yedeklemek istediğiniz oyunun kapladığı yere göre değişecektir. Şu anda yedekleme işlemimiz tamamlandı. Bu kısımdan bitir diyerek işlemi bitirebilirsiniz. Bu kısımdan da yedekleme klasörünü aç diyerek yedeklemeyi kontrol edebilirsiniz. Şu anda disk olarak bir tane yedek görüntülenmekte bize. Bunu kapatıyorum. Bitir diyorum. Burada işlemimiz kalmadı. Şimdi yedeği nasıl açabilirsiniz onu göstereceğim. Onun öncesinde oyun şu anda bende yüklü olduğu için oyunun yedeğini açamam. Bu sebeple de oyunun üzerine geldim. Sağ tuş yaptım. Buradan yönet dedim ve kaldır dedim. Şu anda oyunumu kaldıracağım. Onaylıyorum. Şu anda oyunum deaktif hale geldi. Yani oyun silindi. Şu anda yükle butonu da geldi. Yalnız ben buradan yükleme işlemini yaparsam bildiğiniz gibi internet üzerinden indirme yapacak. Ben bunu istemiyorum. İnternetimin kullanılmasını istemiyorum. Daha hızlı bir şekilde bu işlemimi yapacağım. Bunun için üst tarafta yer alan menüler arasında Steam'e tıkladım. Buradan oyunları yedekle ve geri yükle seçeneğine tıklıyorum. Bu kısımdan yedekten geri yükleyi seçeceğim. İleri butonuna tıkladım. Burada bana yedeğin hangi klasörde olduğunu soruyor. Eğer ki C klasörüne yedeğimi çıkarsaydım direkt olarak zaten klasör burada belirtilmişti. Ama ben farklı bir klasörde farklı bir sürücü seçtiğim için buradan göz at diyerek kendi klasörümü seçeceğim. Buradan D sürücüsüne geldim. Neydi benim klasörümün ismi? Oyun yedekleri. Bu klasörün seçimini yaptım ancak şu anda ileri butonu aktif olmadı. Neden? Oyunun klasörünü tanıyamadı. O yüzden tekrardan göz at diyerek Among Us seçeneğini seçiyorum. Yani Among Us oyununu kuracağım için bunu seçiyorum. İleri butonu aktif oldu. İleri diyorum. Şimdi bu kısımdan oyunun hangi kısma yüklenmesini, hangi klasöre, hangi sürücüye yüklenmesini belirtmemi istiyor. Ben C sürücüsüne yüklenmesinde sakınca olmadığı için ileri butonuna tıklıyorum. Ve yükleme işlemimiz tamamlandı arkadaşlar. Yapacağımız işlemler bu kadar basitti ve bitir butonuna tıklayarak oyunumun hazır olduğunu görüyorum. Şu anda oyna butonuna tıklarsam oyuna direkt olarak giriş yapabiliyorum. Yalnız son bir işlem kaldı. Onu unutmadan yapalım. Şimdi dosyaları geri yüklerken herhangi bir güncelleme gelebilir. Oyunu siz oyna dediğinizde mevcut bir güncelleme varsa o süreçte, yani sizin oyunu Yedeklediğiniz süreçten bu yana herhangi bir güncelleme geldiyse oyun oyna dediğinizde güncellemesini yapacak. Ancak biz oyunu açarken oyna dediğimizde oyun açılırken herhangi bir dosyanın eksik olup olmadığını kontrol edebilmemiz için öncesinde bir dosya doğrulaması yapalım sizlerle birlikte. Geldik, oyun üzerine tıkladık, özellikler dedik. Bu kısımdan yerel dosyalar diyoruz ve oyun dosyalarının bütünlüğünü doğrula diyoruz. Bu seçenek bizim için önemli. Neden? Biz on beş gigabaytlık yirmi gigabaytlık bir oyunu yedeklemiş ve bunu açmışsak oyunda girerken bir problem yaşamayabiliriz. Ancak oyun sırasında böyle atmalar, donmalar, kasmalar veya herhangi bir sıkıntı yaşamamak adına buradaki oyun dosyalarının bütünlüğünü doğrulamak bizim için önemli. Bu işlem için de bastım. Şu anda oyun bütünlüğünü doğruluyor. Bakalım tüm dosyalar başarıyla doğrulandı diyor. Yani yedekleme işlemini doğru yapmışız. Yedek açma işlemini de doğru yapmışız. Dosyalarımızda herhangi bir eksiklik yok arkadaşlar. Bunu da kapatıyorum. Buradaki işlemimiz de tamam. Evet arkadaşlar, bu videoda sizlerle birlikte Steam oyunlarınızı nasıl yedekleyebileceğimizi ve oluşturduğumuz bu yedekleri tekrar nasıl açabileceğimizi öğrendik. Umuyorum video sizin için faydalı olmuştur. Videonun sizin için faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğen butonuna basmayı, henüz kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olarak bu tarz faydalı içeriklerden haberdar olmak için bildirimleri açabilirsiniz. Video hakkındaki görüşlerinizi aşağıda yorum bölümüne belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın, kendinize iyi bakın.